Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hatay'ın en lezzetli yemeklerinden mercimekli, patlıcanlı mercimek tarifim ile geldim. İlk olarak oda ısısındaki su ile mercimeğimi, yeşil mercimeğimi üç saat beklettim. Yıkayıp süzdüm. Şimdi üzerine dört ufak boy yüz yetmiş gram gelen kuru soğanlarımı yine çok ufak olacak şekilde doğruyorum. Mercimeğimin üzerine doğramış olduğum soğanları döktüm. Şimdi iki orta boy yine yumurta şeklinde olan domatesi tercih ettim. Biliyorsunuz renk bakımından yemeğe en güzel rengi veren yumurta şekli, armut şekli olan domatestir. Biz burada Bursa domatesi olarak biliyoruz ve o şekilde pazarlarda Bursa domatesi olarak satılıyor. Hatta konservelerimizi de biz Bursa domatesinden yaparız. Üzerine istediğiniz kadar sarımsak, e, sayı olarak vermiyorum kaç diş olduğunu, fakat e, ne kadar seviyorsanız ona göre ekleyebilirsiniz. Ben sarımsağı çok sevdiğim için biraz e, fazla doğradım. Biber salçamı, domates salçası, baharat ve son olarak sıvı yağımı da ekledikten sonra bütün malzemeyi birbirine yedirerek karıştırıyorum. İnanın en sevdiğiniz sebze yemeklerinden biri olacağından eminim. Biliyorsunuz yeşil mercimeğin e, vitamin bakımından da çok yüksek değerleri var. Evet, topak patlıcanlarımı bir parmak kalınlığında olacak şekilde böldüm. Çiçek şekli vereceğim. Çiçek vereceğim için bu şekilde e, kestim. Eğer aceleniz varsa ve bu yemeği yapmak istiyorsanız, bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız yarım ay şeklinde de veya tüm olarak yuvarlak yuvarlak doğrayıp tencereye her bir katına bir patlıcan, bir iç harç olarak koyup bu şekilde de pişirebilirsiniz. Aralarına gördüğünüz gibi iç harcımdan bolca böyle doldurup tavama yerleştiriyorum. Yağdan dolayı da elimde kaydığı için e, tabii ki elimde e, doldururken biraz zorlandım. Şimdi kalan kısımlarına tekrar yeşil mercimekli harcımdan ekliyorum.
Kalan harcımı aralarına döküp ziyan etmeden yemeğimin pişmesini sağlayacağım. Evet, üzerine suyumu ekliyorum. Tabii bu su yetersiz. Ocağa aldığım zaman da üzerine tekrar su ekledim ve kısık ateşte pişmeye bıraktım. Bütün malzememi açıklama kısmına ekliyorum. Evet, muazzam görüntüyü de görmenizi istedim ve inanılmaz lezzetiyle yemeğim hazır. Şimdi sizlere sunum tabağımda da gösterip e, mercimeğin yumuşadığını, patlıcan zaten her şekilde yumuşar. Onu da göstereceğim size ve bu lezzeti tekrar e, denemenizi öneririm. Tekrar edip söylüyorum. Gerçekten çok lezzetli. Hatay yöresinin en sevilen sebzeli, sebze yemeklerinden biri. Bakın çok güzel bir şekilde bölünüyor ve mercimekleri de gördünüz güzel bir şekilde ezildi. Arkadaşlar, Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı. Ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.